Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Yıldızların Aşkı hikayesinin ikinci sezon dokuzuncu bölümündeyiz. Her şey değişiyor ve herkes değişiyor. Zaman iyileştirdiğini, zamanın iyileştirdiğini söylüyorlar. Bu doğru mu? Bölüm açılırken videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bölüm dokuz. Şimdi senin şansın. Nerede o? Kendimi savunmam gerekirse oldukça inandırıcıydı. Buradayım Amber. Bugün her şey değişecek. Amber, Kurt'la pek sık görüşmüyordu. Ama artık erkekte bir sorun olduğu onun için açıktı. Elinde evleri ikiye bölen ve tankları buharlaştıran bir silah olan sıfırlayıcı bir değnek tuttuğundan bahsetmiyorum bile. Kurt sen iyi misin? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyor gibi görünüyorum? Şimdilik sadece çubuğumuzu çaldın. Tamam tamam, sormadan aldın. Ama o, ona ihtiyacın yok. Gerçekten buna ihtiyacımız var. Bizi koruyabilecek tek silah bu. Ve belki de benim için beni koruyabilecek tek şey bu. Daha önce hiç kimse benim neye ihtiyacım olduğunu umursamıyordu. Ve sen ve arkadaşların bir şekilde benim her şeye sahip olduğumu düşündünüz. Mümkün değil. Bütün sorumluluğu bana ve arkadaşlarıma yüklemeyeceksin. Jacob da eskiden biraz yalnız biriydi ama açıldı. Açıldı sayılır. Joe seni yine rahatsız ettiğinde seni umursamıyormuşuz gibi davranma. Senin için Ray ayağa kalktı. Ursula ayağa kalktı. Sanırım ben de Ray kalkmıştı. Öyle miydi, değil miydi? Öyleydi ama hepsi bu değil. Belki de sadece gösteriş yapmak istemiştir. Adımı biliyor musun? Elbette sen... Hmm. Ee, evet adını tam yazalım. Soyadıyla yazmamız gerekiyormuş. Kimsenin seni umursamadığını düşünme. İnsanlar sandığından daha iyi olabilir. Özür dilerim. Ben... Ben düşünmedim. Bana şunu söyle. Nasıl? Bunu nasıl elde ettin mi? Kimse sana dikkat etmediğinde bu zor değil. Bunu zaten biliyorum. Omnius'a bazen çok basit bir adamdır. Hakaret yok kullanıcı. Onun nazik ve açık yüzüne karşı koyamadım.
İnce, İnci Resif'inde kim böyle bir alçaklığı planlayabileceğini düşünür ki? Elektronik kalbimi kırdın Kurtz. İyi anlaşacağımızı düşünmeye başladım ve bir sonraki konuşmamızı planladım. Özür dilerim Omnius. Başka türlü yapamazdım. Bilgisayarı kandırmaktan neredeyse utanıyordum. Uzaylı olsaydın daha kolay olurdu. Ben de bunu soruyorum. Sırrımızı nasıl öğrendin? Sana söyledim, ben sinsiyim. Daha önce beni bırakacak kimse olmadığında babam beni sık sık işe götürürdü. Koridorlarda kaybolmak benim için zor olmadı. Neredeyse kaybolduğunuz yerle aynı yerde. Demek Fido bunu kokladı. Evet, her şeyi gördüm ve artık her şeyi biliyorum. Bu arada kaçışınızı engellemek için yangın söndürme sistemini çalıştıran da bendim. Biz de kim olduğunu merak ediyorduk. Ve o bendim. Tamam, sakin ol. Peki, bunun için teşekkür ederim. Neden dışarı çıkmadın? Daha kolay olurdu. Bu konuşma olmazdı. Ve bu durum. Sana her şeyi açıklayacaktık ve güncel bilgileri aktaracaktık. Bunun benim hatam olduğunu mu söylüyorsun? Hayır, evet. Dünya puanım biraz geride olduğu için dünya puanı ala ala gidiyorum. Ne sandın? Elinde silah var diye sana uyum sağlamak zorunda mı kalacağım? Buna terörizm deniyor. Bu da seni kötü adam yapıyor. Şimdi sana acıyabilirdim. Sonra ne olacak? Pişmanlık, acıma ve üzülmek mi? Söyle bana, şu anda tam olarak neye ihtiyacın var? Acımaya mı yoksa sorun çözmeye mi? İlki için başka birini bul. Ama ikincisi için bir şansımız var. Ben göremiyorum. Peki bu yüzden mi değneğe böyle sarıldın? Onların sorunlarını kendin mi çözmek istiyorsun? Evet. Peki nasıl? Yıldızların yolu. Artık gücüm var. Kullanmadığınız bir güç. Ama onu nasıl kullanacağımı biliyorum. Peki nasıl? Anlat bana. Ben henüz bilmiyorum. Ama denedim. Bu çizgi roman süper kahramanlarının yarısının gücüne sahip. Peki neden onu kullanmadığımızı anlamadın mı? Bu hiç mantıklı değil. Dünyada o kadar çok kötü şey var ki. Çok fazla kötülük. Ve siz deliğimizde böyle bir güçle oturmuş. Bu konuda hiçbir şey yapmıyorsunuz. Peki bu gücü kimin üzerine salacağına kim karar veriyor? Sen mi? Peki bunu doğru şekilde yönetebileceğinden emin misin? Ve sonra Kurtz, Wolf'un sözlerini hatırladı.
Her şey farklı olabilirdi. Her şey farklı olabilir. Bunu yapabilirim. Sanırım tam zamanında geldim. Ray, burada ne yapıyorsun? Yokluğunu fark etmeden duramadım ve bir şeyin seni üzmüş olabileceğini düşündüm. Ve sanırım şimdi ne olduğunu anladım. Merhaba Kurtz. Neden onu sıf- ona sıfırlayan değneği verdin? Peki neden onu evden çıkardın? Kimse bana bir şey vermedi. Her şeyi kendim aldım. Kendim. Her şeyi kendim yapabilirim. Ve şimdi bunu yapma fırsatım var. Bir saniyeliğine dikkatini dağıt. Ben de sizi bu sorundan kurtarayım. Sadece hareket et ve ben. Senin burada ne işin var? Uzaylı toplantısının reklamını yapmadım. Konuşmayı bitirmemişiz gibi geldi. Ve majesteleri senin artık bulunmadığın partiden ayrılmaya karar verdiğinde ilgilenmeye başladım. Beni görmezden gelmeyin. Onunla kim konuşacak? Hey konuşsun. Sıfırlayan değneğimi geri vermelisin. Hayır, o artık benim. Prens Kurtz'a doğru emin bir adım attı. Olduğun yerde kal. Hayır, hayır gelme. Seni anlıyorum. Hiç kimse an... Bu cümleyi bitirmeyi aklından bile geçirme. Sana bu dünyada bir yabancı olduğunu söylememe gerek yok. En azından benimle ya da Ursula'yla kıyaslanamaz. Ve ne kadar cesaretinin kırıldığını ve kaybolduğunu hayal edebiliyorum. Ve etrafındaki her şeyin düşmanlığını hissediyorsun ama... Bir şey, daha doğrusu birisi durumla yüzleşmeme yardım etti. Bunlar arkadaşlardı. Senin böyle bir lüksün olmadığını görebiliyorum. İşte bu yüzden. Uzaylı bir adım daha yaklaştı ve elini Kurtz'a uzattı. E, üstten gelen bildirimi okuyamadım. Videoyu durdurmam gerekiyordu. Eskiden kendimi bir gölge gibi hissederdim. Kimsenin ihtiyacı olmayan bir gölge. Her şey geride kaldı ve bunu yapmak için sopamızı çalmana gerek yoktu. Zamanında konuşmanız yeterli olurdu. Ama her şeyi zamanında fark etmeli. Kendimizi ve endişelerimizi bir kenara bırakmalıydık. Bizi affet. Hayır, siz beni affedin. Erkeğin elindeki değnek söndü ve onu önüne uzattı. Onu saklayacağım. Ne yaptım ben? Gevşek bir şekilde çimlerin üzerine düştü. Başını ellerinin arasına aldı. Ne yaptım? Amber sallanan erkeğin yanına oturdu ve omzunu okşadı.
Neyse ki hiçbir şey başaramadın. Yapmamalıydım. Artık hepsi geride kaldı. Ama teselli anının gerçekleşmesi kadar da değildi. Ne? Neler oluyor burada? Lanet olsun. Herhangi bir hafıza silme teknolojiniz yok mu? Çünkü tek yapabildiğim kafasına daha sert vurmaya çalışmak. Şaka yaptı. Bunu sonraya erteleyelim. Sorunları kökten çözme konusundaki isteksizliğin bir gün hepimizi mahvedecek. Ya da büyüklüğe yol açacak. Şimdi önemli olan Sally'nin ne gördüğünü ve duyduğunu bilmek. Muhtemelen artık kendi mezarımı kazacağım. Ama her şeyi, her şeyi gördüm. Siz kahrolası uzaylılarsınız. Binlerce sorun var. Sadece toprağı mı ele geçireceksiniz? Yoksa insanlardan mı arındıracaksınız? Kimseyi ele geçirmeyeceğiz. Ne yazık. Adam utanç içinde yere düşmeye hazırdı çünkü Sally onu o kadar çirkin bir halde görmüştü ki. Durdurulmuş olmam ve ölüm ışınını hiç görememiş olmam çok kötü. Hayal ettiğim gibi biri mi? Evet. Tıpkı tripodlarda olduğu gibi daha iyi, şekil değiştirebiliyor. Sivri uçlara benzeyen çok güzel deşarjlar oldu. Harika, umarım iblis kanatları gibi bir şey yapabilirim. Sırrımızı bilen insanların sayısı çok hızlı artıyor. Hayır, korkma. Ben bir mezarım ve sizden korktuğum için değil. Ama bunu neden biriyle paylaşayım ki? Onlar buna layık değil. Sanki evin duvarları çökmüştü. Ay, yeni biri de mi öğrendi? Ne yapıyorlar? Evi mi yıkıyorlar? Bilmiyorum, kontrol etmem gerekiyor. Evet, aksi takdirde en ilginç kısmı kaçıracağız. Artık April'ı bu inden çıkarmanın zamanı geldi. Sally zarar görmeden eve koştu. Peki bu olayların genelde nasıl bittiğini öğreneceğim. Ah, peki ya ben? Peki ya sen ne? Şimdi nereye gitmeliyim? Nasıl nereye? Sally için, bizimle. Sally için. Ne? Aptal, sana nasıl baktığını hiç anlamadın mı? Bu bir başarısızlıktı. Öyle bir anda beni gördü ki. Sana söylüyorum, sen bir aptalsın. Sally basit bir kız değil. Sıradan şeylerden etkilendiğini sanmıyorum. Veya sıradan erkekler ya da sıradan herhangi bir şey. Kendini tuhaf bulabilirsin ama bence tam olarak ihtiyacı olan şey bu. Öyle mi düşünüyorsun? Eminim. Acele edin. Hadi gidelim. Gidelim. Bu sırada Kahretsin, kahretsin. Talihsiz ev kadını evin etrafında daireler çizerek evin yıkılmasını durdurmaya çalıştı. Bunu pek başaramıyordu. Neden beni dinlemiyorsunuz? Sanırım işler kontrolden çıktı. Sana yalvarıyorum, burada başından beri hiçbir kontrol yoktu. Bu insan doğasıdır, kaotik ve yıkıcı. Biliyor musun Akira, bir git. Biz olduğumuz kişiyiz. Burayı saray gibi yapmak için parti yöneticilerini getirmediler. Elimizden geleni yapıyoruz. Hayır, uzaylılar haklı. Bu gerçekten bir tür. Bu kibirli çocukları yetiştirmeme engel olma. Özür dilerim. İşte bu, bittim ben. Gerekiyor bunu durdurmak, defolmak buradan. Her şeyin fotoğrafını çekmek. Buradan defolmak. Ta ki polis gelip suç ortağı olarak bana karşı dava açana kadar. Gerçek bir hükümdar zorluklar karşısında geri adım atmamalıdır. Artık meseleyi yeniden kendi elimize almanın zamanı geldi. Kraliyet kanı seni rahatsız ediyor mu? Ondan biraz sorumluluk ve dürüstlük öğrenmelisin. Prens bileziğin üzerindeki görünmez bir tuşa bastı. Omnius tamam, yerel ses sistemini bastırmak için bileziğin elektromanyetik alanlarını kullan. Ve bu sefer yanlış bir şey yapmamaya çalış. Yapacağım kullanıcı. Neşeli dans müziği yerini kulakları sağır eden parazite dönüştü. Hey, bu da ne? Ve sonra evdeki tüm ekipmanlardan Ray'in sesi duyuldu. <clears throat> Duyuyor musunuz? İletişim var mı? Ne oluyor burada? Müzik nereye gitti? Eğlenceye devam etmek isteyen ateşli partinin tatminsiz homurdanmaları evin içinde yayıldı. Parti bitti. Ve ben çok ciddiyim. Dedikleri, dedikleri gibi taş toplamanın zamanı geldi. Şimdi tüm hitabet becerilerimi kullanmak ve size doğru şeyi yapmanız için ilham vermek istiyorum. Ama dürüstlüğünüz ve öncelikleriniz konusunda hiçbir yanılsamam yok. Bu yüzden size bir şey söylemem gerekiyor. Yıldızların yolu. Tüm sanat eserleriniz fotoğraflara çekildi. Bu da onlardan sadece biri. Kimin ya da ne sebeple çektiğini kesin olarak söyleyemem ama yerinizde olsam işimi şansa bırakmazdım. Onayla. Hey bu, bu çok kötü bir şey. Belki ama ne yazık ki başka etkileme yolları göremiyorum. Sonuçta sadece sonuçlarını düşünme ve başınızı belaya sokmama seçeneğiniz vardı. Ne, yap ne yapmalıyım? Çöp toplamaya başla. Bir aramayla korkut. Prensi destekle. Çöp toplamayla başla. Spor puanımızı biraz yükseltelim. Kız bir çöp poşeti aldı ve buruşuk bardakları metodik olarak içine atmaya başladı. Ne bakıyorsunuz? Bize katılın. Bir zamanlar bilge bir adamın dediği gibi kire dokunmak utanç verici değildir. İçinde yaşamak utanç vericidir. Ya da onun gibi bir şey, kelimenin tam anlamıyla hatırlamıyorum.
Hadi çocuklar, hadi ama. Ne biz pısırık mıyız yoksa? Şahsen benim evde yeterince pislik var. Başkalarını da bulaştırmak istemiyorum. Aynı zamanda bunu planlamamış kardiyo olarak da sayabilirsin. Planlanmamış kardiyo olarak da sayabilirsin. Eğim ve çömelme bacaklara iyi gelir. Ve misafirler isteksiz de olsa temizliğe başlamak zorunda kaldılar. Bu şey söylemek istedim yani sana zorbalık yaptığım için özür dilerim. Sadece bilirsin işte. Evet, hepsi geçmişte kaldı. Her şeyi anlıyorum, öyle olması gerekiyor. Bana borçlusun. Her şeyi anlıyorum. Sana karşı hemen bir şey hissettiğim söylenemez ama... Unut gitsin dedim. Sen dişlerini gösterdin. Ben de benimkileri. Hayatımıza devam etmeliyiz. Şu anda endişelenecek daha önemli şeyler var. Tamam. Ama şimdi bana nasıl yardım edebilirsin ki? Hmm. Üzerini değiştirecek bu şey, bir şeyin var mı? Hafta sonu kıyafetlerimi kirletmek istemiyorum. Çünkü burası çok pis. Kişisel bir şey değil. Hadi sana bir şey bulalım. Umarım çok dar olmaz. Kıyafetlerimin çoğu burada. Yani bir uzlaşma yolu bulabiliriz. Tulum. Pantolon ve üst. Etek ve ceket. Etek ve kazak. Kısa tulum. Tişört ve şort. Hepsini al seçeneği yok. Olsaydı çok fazla istatistik veriyordu. Ama şelalede oynuyoruz. Şey, kahretsin, partiye gelmiştim yani. Evet, işi bitirmeye izin vermediler. Yanan kokteyllerle veya maytaplarla oynamaya başlayacaklarını umuyordum. <laughs> Havalı olurdu. Üzgünüm, görmeyeceğim. Söyle, <clears throat> bunun için gelmedin mi? Özür dilerim, ben... Sinirlenme, yargılamıyorum.
Tamam. Tamam. Bu arada o zamanlar kalbimi kırmıştın. Benden hoşlandığını sanıyordum. Ne? Üç yıl önce kilo almaya başladığımda benimle konuşmayı bıraktın ve kulüpten ayrıldın. Çok kırıcıydı. Ben bunu bilerek yapmadım. Beni ilk kez o zaman dövdüler ve her şey böyle başladı. Ve bir şekilde kendi içime çekildim. Düşünmedim bile. Öyle mi? Ve sonra erkeğin kafasında bir şey tıkladı. Anı kaçırmaması gerektiğini fark etti. Sally. Ne? Kurtz öne doğru eğildi ve gotik kızı dudaklarından öptü. Kısaca ama dostça değil, şefkatle. Özür dilerim. Seni terk ettiğim için üzgünüm. Zamanda geriye gidersem hayatımda neyi değiştirebileceğimi sık sık düşünürdüm. Ama artık tam olarak neyi değiştirmem gerektiğini biliyorum. Seni kaçırdığım için üzgünüm. Bana ikinci bir şans verebilir misin? Gel bu aptal dünya yanarken birlikte izleyelim. Elbette. Sally ve Kurtz'un ilişkileri başladı. Şimdi Sally ona bir öpücükle uzandı. Şaşırtıcı bir hızla ev temizlenmeye başladı. Belki de Ursula'nın sert bakışı konukları cesaretlendirmişti. Ya da belki Jacob'ın iyi bir tavsiyesiydi. Ama işin garibi iş bitmişti ve hatta nispeten katlanabilir. İnanamıyorum. Neredeyse mükemmel temizliği seviyorum. Beni korkutuyorsun. Aniden kapı çalındı. Başka kimseyi beklemiyordum. Korkmuş ev hanımı kapıya koştu. İyi akşamlar. Burası Watson ailesinin evi mi? E- evet, konu nedir? Evinizle ilgili şikayetler var ama... Görüyorum ki gereksiz bir endişeymiş. Jacob, sonunda insan arasına çıktın. Birinin partiye göz kulak olması gerekiyordu. Bir yetişkinin gözetimi altında toplanmanız iyi oldu. Yetişkin Jacob mı? <laughs> Merak etmeyin, herkes gidiyor zaten. Öyle değil mi? Hı hı, iyi vakit geçirdik falan. Çok medeni. Bu harika, iyi akşamlar. Kapı kanun hizmetkarların, hizmetkarının arkasından çarptı. Vay be, ucuz atlattık. Bu arada şaka yapmıyordum. Gerçekten herkesin gitme zamanı geldi. Kesinlikle katılıyorum. Ben istiyorum eve kadar yürümek, kendi partini düzenle, faydalı bir şeyler yap. Eve kadar yürümek ve punch kalıntılarının dağılmasına izin vermek. Bu harika bir fikir. Ayrıca bugün gördüklerimden sonra düşünecek çok şeyim var. Yine ilkelliğimizden mi şikayet edeceksin? Hiç de değil. Sizin de kendi gelenekleriniz var. Ve benim görgü kurallarım onları anlamayı ve kabul etmeyi gerektiriyor.
Halklar arasında anlayış oluşturmanın tek yolu bu. Hmm, sizleri üzmek istemem kullanıcılar. Çünkü son zamanlarda sadece kötü haberler getiriyorum. Ve bildiğiniz gibi önce haberci alır. Ve şemalar için parçalara ayrılmak istemedim. Omnius uzatma, ne oldu? Şöyle söyleyelim, misafirlerimiz var. Askerler, pozisyon alın. Çevreyi kapatın. Bu sefer bizden kaçamazlar. Demek bu komünist uzaylıların sığınağı böyle görünüyor. Başka bir şey beklemiyordum. Sadece uzaylı bir zihin böyle çizgiler yaratabilirdi. Dikkatiniz için teşekkür ederiz saygıdeğer vatandaş. Ülkemin ve gezegenimin bir vatanseveri olarak bu benim vatandaşlık görevimdi. Ve bölümümüz böylece bitti arkadaşlar. Bir sonraki bölüm görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.